Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün indirim kuponlarımla ufak bir Lamborghini açılımı yapacağım. Zaten iki tane anahtarım vardı. Anahtarın yanı sıra jeton kasmak için de indirim kartlarıyla ufak bir açılım gerçekleştireceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tümü bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki Az yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Haberdar olması arkadaşlar size videoyu göndermeyi unutmayın. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte dört adet yeni başarım eklendi. Bir adet de gizli başarım eklendi. Bunların yapılışlarının hepsini paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlardayım. Yayınlarıma da davetlisiniz. Şimdi öncelikle ben de Prime ve Prime Plus abonelikleri var. Bu abonelikler yenilendiğinde ben indirim kuponları topluyorum. Bu arada aboneliklerin süresi niye uzun derseniz, eskiden abonelik festival etkinliği vardı. O etkinlikten ben süresini çoğaltmıştım kuponları toplayarak. Hatta yanlış hatırlamıyorsam e, Aston Martin'i sanırım. Aston Martin geldiğinde e, direkt bu abonelikleri yeniletip yeniletip kuponlarını toplayıp oradan jeton biriktirmiştim. Yani onun için Prime Plus üç yüz yetmiş üç gün, Prime yüz gün. Aynı zamanda kupon alabileceğiniz bir diğer etkinlik, etkinlik dükkanı. Pembe kupon kasıyorsunuz. Buradan da gelip otuz U C'lik kupon alıyorsunuz. Kupon tabii ki de sınırlı. on tane sanırım. Bazen de etkinliklerden de veriliyor. Şimdi envantere geçelim. Bende ne kadar kupon varmış? Bakalım. on tane otuz U C. üç tane de ayrı varmış. Toplamda on üç tane kupon var. Şimdi haydi bismillah. Aslında bütün şansımı ben en son premium sandıkta kullandım. Haydi hayırlısı. Hızlan demeyeceğim. Şey pardon. Temkinli hızlan demeyeceğim. Direkt hızlan diyeceğim. Ne kadar ilerlersek kar kardır. Ki otuz U C'ye Lamborghini alanlar var. Şans bayağı yüksek. Ama ben de şans yok tabii ki. Yaktı direkt. Bir jeton bir jetondur. üç bin dört yüz yetmiş dört jetonumuz var. Totalde iki anahtar ediyor bu da. Haydi bismillah. Ee, bak yaktı. Kötü oldu. Hep bir atıyor. iki ya da üç atmıyor.
Çok şükür bir ikiye atabildi. Acaba bastığımız yer mi önemli ki? Arabanın şu tam lambayasını oraya basmayacağım. Kuytu köşeye basacağım. Sağ üstte bastım. Aa, sağ üstte basınca iki attı. Aynı üstte basayım. Totemdir ya. Yani benim için şu an. Bir daha deneyeceğim. O aynı şeyi. Animasyonu geç varmış lan. Direkt bir attı. Animasyonu geç zırh boşmuş, vazgeçtim. Ne olduğunu anlayamadım. Kafadan kırmızı ataydın, öyle bir uğursuzuz ki. Direkt kafadan kırmızı at, hiç jeton bile vermesen. Püh. Birden yukarıya çıkamıyoruz. Sarı attı çok şükür. Köşelere basınca sarı atıyor. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şimdi ilk vuruşta köşeye, ikinci vuruşta arabanın ortasına bastığımızda ne oluyor? Bu oluyormuş. İlla kırmızı atacağım. Devam. Yine köşe. Bu sefer tutmadı. Farklı köşeye basmalıydık herhalde. Vallahi iyi almışlar otuz ucuya Lamborghini. Ben daha birden yukarı çıkamıyorum. Hı hı. Ama önceki çarklarda bayağı şanslıydım. Bir attı. Kırmızı geliyor. Zaten bu çarktan da ben kırmızıdan nefret ettim. Hadi gayret. Kırmızı. Bunlar bitene kadar devam. Ne kadar jeton toplarsak kâr. Vallahi bütün tuşlara basıyorum geçmek için bölümü olmuyor. Kırmızı geliyor.
Son. Haydi bakayım. Son sarı kuponum. Temkinli hızlan desek ne olacak? E yine yaktı. Sizin yapacağınız şarkı var ya. Çok şükür yani bir attırabildin ya. Bas direkt hızlan ya. Kırmızı geliyor, izleyin. Hı. En poktan açılım oldu. Temkinli hızlan iyi değil. Temkinli hızlanla zaten çok kaybedersiniz. Ben önceki çarklarda hep temkinli hızlanma zaten çok baktım. dört ya da beşe geldikten sonra temkinli hızlan mantıklı. Son iki kupon, hadi bakayım. Hı. Kırmızı geliyor. Hep kırmızı, hep kırmızı ulan. Aşırı sinirlendim. Son indirim kuponumuz. Son şeyi de atsan ne olur ya. Atacak şimdi kırmızıyı. Uf, haydi bismillah, anahtarın olduğu yere bastım. Yine yaktı. İndirim kuponları tamamen bitti. üç bin dört yüz doksan yedi jeton var. Bir bakalım. Ha, indirmemiş miyim ben bu desenleri? Ben bunu da insin. Şimdi bu Toros'a desen, Uaz'a desen, turuncu araca desenmiş. Turuncu araca Bugatti var. Buna bayılıyorum bu arada. Buna Dodge desenim var Dacia'ya. Bu arada sarı daha güzel duruyor. Urus bambaşka güzel. Ama bunda da Aston Martin deseni var. Kararsızım. Ödül alma kısmına geçelim. bin beş yüz jeton bir anahtar. Bende zaten üç bin dört yüz var. Zaten bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin iki tane anahtarım bulunuyor. Şu an hiç Lamborghini deseni de almadım.
Ee, eğer anahtarınız varsa siz de buradan jetona çevirebilirsiniz. Bir sonraki etkinlikte kullanabilirsiniz. Ben önceki etkinliklerden jeton biriktirdim, anahtar biriktirdim. Bu şekilde iki tane anahtarım var. İndirim kuponlarıyla açmak ve jeton kasmak en mantıklısı. Şu an kasabildiğim kadar kastım. Çok büyük bütçem yoktu. Toplamda benim katılımım altı yüz altmış U C sanırım. Hiç yoktan iyidir. Yeni jeton kazandık. Ya bayağı şanssız bir açılım oldu. Daha şanslıları vardır. Dediğim gibi otuz U C'ye hızlan yaparak Lamborghini alanlar var. Ben de öyle bir şans olmadı maalesef. Dediğim gibi son şansımı ben premium sandıkta kullanmıştım. Siz kaç U C'ye neler çıkarttınız? Kaç anahtarınız var? Yorumlar kısmında buluşalım. Haberdar olmasınız arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Klasikleşmiş lafımı söylemek istiyorum. Şansınız varsa tekte çıkar, şansınız yoksa binlerce U C yatırın çıkartamazsınız. Bazen nasibi çok zorluyoruz ve oyunda batıyoruz. Dikkatli olun.